Bölüm 7, sahne 3.
Uzun zamandır görmedim sevgili dostum. Kapılar kapandı, yani fazlasını mı istiyorsun? Titan'ın yerini almak istiyorsun değil mi? Ve bu kim? Şimdiden yeni bir kız arkadaş mı? Titan haklıydı. Sen dünyayı kurtarmıyorsun. Piliçler ve güç tüm isteğin bu. Başka neden buraya tırmanasın ki?
Aptal olma, ben onun kız arkadaşı değilim, ben onun irtibat memuruyum. Ve o, buraya senin için geldi.
Benim için mi? Onun hakkında ne biliyorsun? O değil, ama sen ciddi misin?
Dikkat! Adalet! Teslim olmanı talep ediyoruz. Saklanma yerinin iç savunma devresini düzelttim. Başka seçeneğin yok.
Ah, lanet olsun, isyancı, lanet olsun, gölge. Tüm bu konuşma beni kandırmak içinmiş. Ama Titan gelecek, Titan başlarınızı ayıracak.
Kız aklını kaybetti ve görünen o ki bu Titan'ın işi. Onu burada tutabiliriz ama Titan zihnini elinde tuttuğu sürece böyle kalacak.
O yüzden A planına dönelim. Gölge ile Hisar'a Titan'ın askeri gibi kılık değiştirerek gidiyoruz.
Arkadaşlar, onun kokusunu alabiliyorum. Gölge enerjisi. Çok saf, çok konsantre, çok tatlı, çok aç. Üzerinde kokusunu alıyorum. Lanet olsun. Titan, bana ne yaptın böyle?
Leşçiller, Titan, mahkumlar üzerinde korkunç deneyler yürütüyor, onları acıyla deliye döndürüyor ve onlara ihtiyacı kalmadığında Hisar'dan atıyor. Gölge enerjisi onun için yiyecek ve doping gibi. Garip, leşçiller genellikle Titan'ın askerlerinden korkar ama şimdi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Gölge adam çok leziz kokuyor. Haydi ziyafet yapalım.
Kali'den Cypher'a, leşçiller bize saldırdı. Bir saf gölge enerjisi kaynağından bahsediyorlardı. Bununla ilgili bir şey biliyor musun?
Titan'ın gerçek güdülerini şimdi anlıyorum. Kapıları açtığında gölge enerjisi senin için yeni bir beden oluşturdu. Saf enerjiden yapılma bir kapsül. Bu savaşı kaybettiğinde Titan'ın şampiyonun enerjisine ihtiyacı olmayacak. Seninkini alacak. Kendini onun yolunda bulan her dünya yanıp kül olacak.
Hayır, korku bizim karşılayamayacağımız bir lüks. May'i muhafaza altında tuttuğun sürece Titan fark etmeyecek gölge. Hisar'a şimdi giriyoruz.
Neden tabii? Yaratıklarımı kandırabileceğini mi düşündün? Saf gölge enerjisini biliyorlar, gizleyemezsin. Mütevazi hisarıma hoş geldin gölge. Sen benim taç giyme şanımsın. Kapılar açıldı ve en güçlü gölge enerjisi emisyonundan kurtuldum. Ama köle değilsin, zihnini ve iradeni korudun. Bir sürü deney, bir sürü dünya, sonunda başarı. Ama gücünü almadan önce kapılardan kurtulanlardan bazılarıyla tanış. Sana çok benziyorlardı, diyebilirim ki ikizin gibi. Ama bu kadar enerjiyi tutmaktan yoksunlar.
Seninki en yetenekli suikastçı şöhreti. Bu yüzden senin ana becerin öldürmek. Anlamsız ayak işlerini yaparak alelade ayak takımı ile neden vakit harcayasın ki? Dünyalardan birinde emiri ele aldım. Sonrasında sıkıcı yaşlı adam ve o eteğin icabına baktım. Artık şimdi yalnızca kimin ölüm, kimin yaşayacağına karar veriyorum. Kontrol bende.
Yaşamama izin ver. O hata sana pahalıya mal olacak bir gün. Savaşta ustalık hepsinin üzerinde. Eşim yok bu yüzden. Sonsuzluğa meydan okumayı seçiyorum. Böylece kendim sivrilebilirim. Doğu'nun en büyük ustası oldum. Benimle topluluğu kazanan nadir mürit yalnızca üstünlüğümü bana hatırlatıyor. Seni şımarık moron. Harika bir okul kurdum. Adım hatırlanarak coşkun biçimde söylenecek ve sen basitçe unutulacaksın. Benden korkuyor musun? Garip, biraz daha cesur olsaydın gölge. Ben olabilirdin. Sana tapınan insanları görmüyor musun? Bu açık değil mi? Kasabın çocukları beni kurtarıcıları olarak gördü ve bir tanesi suçlama ve değerlerden kurtardı. Artık onlar benim cemaatim ve onları ben yönetiyorum. Nerede yürürsek orada kan akar. İyi düşün gölge. Potansiyelinle milletleri yönetebilirdin. Harika, vefalı bir ailenin önünde olabiliriz. Bekliyor olacağım. Okyanusun çağrısını yanıtlamak beni özgürlüğüme kavuşturdu. Artık tek gerçek kanun benim kanunum ve yoluma kim çıkarsa deniz şeytanını onlarla beslerim. Eşek arısı zayıftı. Artık onun ekibi benim. Toprak fareleri siyah flamamı kaldırdığımı gördüklerinde kasabalarına ölümün geleceğini, benim yüzümle geleceğini bilirler. Okyanus hataları affetmez. Başarısızlığımı artık telafi etmeliyim. Masumların kanıyla tedavi. Bu senin isteğin zafer mi? Diz çök köylü ve demir yumrukla yöneten hükümdarına dikkat et. Shogun'un kafası yere değdiğinde ben krallığını aldım. Usulüne göre benimdi. Eziksin gölge. Kendi iradeleriyle ayrılanlar yakında devleti yok edebilir ve sen de halk tabakasında nefret ettiğim her şeyin özü var. Aşağılık melez, krallığımdan geçmeye cüret edersen tebaam derini canlı yüzecektir.
İnanılmaz. Gücün emsalsiz. Karanlık yarını yenebileceğini hiç hayal etmemiştim. Ama beklentilerimi açtın.
Özün, aynı açtığım kapılar gibi bana ait. Bu hiçbir kahramanın koruyamayacağı binlerce dünyanın yolunu bana açacak. Kalbinin çağrısını dinlemek seni benim tuzağıma getirdi. Bedenini kaybederek dünyalar arasında yürüme kabiliyeti kazandın. Ve o yakında benim olacak. Hiddetle dolusun, benim dövüşmemi bekliyorsun ama bir daha, son kez saf gölge enerjisinin gerçekten May için yetenekli olduğunu izlemek istiyorum.
Sizi anlıyorum lordum.
Ne? Nasıl kaçtı?
Ha, birkaç ayak takımı çetenin beni bir yerde tutabileceğini mi düşündün? Kanları senin ellerinde.
Kevaşe.
Kendini dizginle kızım. Düşüşünü görmesi için dostun Cypher'ı getirdim. Ve sen, gölge, inadın için özel bir ödül, benimle dövüşmek. Yapacağın her hareketi sen yapmadan önce biliyorum. Tüm dövüşlerini gördüm. Beni yenmeyi nasıl umabilirsin? Hayır, hayır, ne oluyor, neredeyim, buraya nasıl geldim?
Sorun değil, yalnızca nefes al, Titan seni kaçırdı ama gölge seni izledi. Şimdi kendine gel, bütün bu olanları konuşacak vaktimiz var.
Ne, ben ne yaptım?
Düşmanımız beklenenden daha hilekar olduğunu kanıtladı. Bu senin hatan değildi. Ama şimdi hazır gidebiliyorken gitmelisin. Kapılara ve dünyana dönmelisin.
Ama onu nasıl bırakabilirim?
Bu gölgenin görevinin amacıydı, seni özgür bırakmak. Yalnızca git, geri kalanımızın burada yapacak işleri var. Senin sıran gölge.
Dünyan, kaderine şimdiden karar verildiğinin farkında olmadan cehennemin kenarında sallanıyor gölge, yeni imparatorluğun eti ve kanı olmaya mahkum. Sen düştükten sonra o dünyanın bitişini ve yenisinin doğuşunu görmen için sana biraz süre tanıyacağım. Düpedüz, vahşi, sonsuz, benim dünyam.
Merak etme gölge. Siz insanlar aceleyle yaşarlar ama ben zamanın değerini bilirim. Sıkı dostlar ve sıkı rakipler artık bizi göremez ya da duyamazlar. Akış zamanını durdurdum. Böylece nefes alabilirsin. Sana bir şans daha veriyorum.
Bu küre, Titan'ın cücelerinin muhtemelen bizim dünyamızdan çaldığı bir tür esans içeriyor. Başıboş bırakılmamalı.
Peki nerede kalmıştık? Çok uzun bir maceranın sonunda ve sakin ve mutlu bir hayatın başlangıcında mı?
Rüzgardaki sıcak külleri görüyor musun? Bu dünyanın yeniden yardımına ihtiyacı var. Gölge. Ama bu sefer binlercesi savaşta seni takip edecek. Sıcak hava. Bu çukuru kayaların arasından yükseliyor. Burada bir şey çok çok yanlış gidiyor. Dikkatle yaklaş ve biz seni destekleyecek bir ekip bulmadan yaklaşma.